Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videolara beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dur dur. Bugün Kangal ve Akbaş'ı karşılaştıracağız. Dağ gezisi yaptıracağız. Birbirine alıştırmaya çalışacağız. Dino ve Akbaş Ayaz. İnşallah güzel bir dağ gezisi yapacağız. Geçenlerde biliyorsunuz Dino ile Ateş'i güzel bir dağ gezisi yaptırdık. Birbirine de bayağı alıştılar. Bir sorun olmadı. İnşallah Ayaz'la da Dino'yu alıştırabilirsek çok güzel olacak. Bir şekilde yavaş yavaş birbirlerine alıştırmamız gerekiyor. Birbirlerini tanıyacaklar, görecekler. Dino sakin olun. Köyden bayağı uzaklaştık şimdi ama biraz daha yukarılara çıkacağız. Dino çok güçlü bir köpek arkadaşlar. Sürekli çekiyor beni. Ayaz da önde gittiği için onu da görüyor. Ondan da çok çekiştirip duruyor. Dur Dino. Şimdi biraz daha uzaklaşsınlar. Dur lan dur. Dino. Bak hadi bak. Bakın Ayaz da oradan eşinip duruyor. O da gövde gösterisi yapıyor. Ayaz. Dino ne oldu lan? Bakın o da buna doğru gelmeye çalışıyor. Böyle bir de elimizde zincirde oldukları için de öyle yapıyorlar arkadaşlar. Gel bak buraya. Dino buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Dino sakin. Açık olunca bir şey yapmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü geçen de ateşle açtık. Güzel uyum sağladılar. Bir sorun olmadı. Ayaz'la da böyle aynı şekilde olursa çok süper olacak. Eğer böyle alıştırabilirsek ileride dağ gezilerine beraber götürmeyi düşünüyorum. Böyle tek olmayacak çünkü ormanlık alanlara gideceğiz. Belki de gece gittiğim kurt yerlerine tekrar gideceğiz. Onun için böyle birbirine alışırlarsa iki köpek, üç köpek gidersek daha sağlam olur. Bunun için de böyle alıştıracağız. Dediğim gibi alışmalar için böyle dağ gezileri şart. Ama tek amacımız, maksadımız sorunsuz bir gezi olması. Geçen sefer Ateşle Dino muhteşem bir gezi sergilediler. Hiçbir sorun da olmadı. İnşallah bugün de aynı şeyi görürüz. Ufak tefek hırlaşmalar olacağını tahmin edebiliyorum. Ayaz da sert, Dino da çok cesur ve karakterli bir köpek. Üstünlük kurmak isteyebilirler birbirine ama ne olur ne olmaz diye çengelli tasmasını da çıkardım. Dino geldiği zaman o tasma boynundaydı. Çengelli bir tasmaydı. Zaten en ufak bir şey olursa hemen müdahale edeceğim anında ama yine de çıkardım ne olur ne olmaz diye. İnşallah öyle şeylere gerek kalmayacak. Birbirlerine alışırlarsa mükemmel olur. Çünkü Ayaz da çok cesur. Ateş de öyle. Yani gerçekten köpeklerimin içinde hepsi de öyle. Bazı arkadaşlar yazıyor mesela. Ya işte Bu köpek harika diyorsun, o köpek harika diyorsun. Arkadaşım, güzel kardeşim, ben zaten kötü köpek beslemiyorum ve kötü köpek de getirmem. O yüzden böyle diyorum. Tabii siz beğenmiyor olabilirsiniz. O yorum yazan arkadaşa söylüyorum. Ama benim köpeklerim herkes de biliyor. Ve seçerek özenle köpekten anlayan biri olarak da güzel köpekleri, cesaretli köpekleri getiriyorum arkadaşım. O yüzden benim köpeklerimin hepsi de çok güzel, muhteşemler. Sen yine istediğini düşünebilirsin tabii bu arada. Şimdi biraz daha yukarı doğru çıkacağız. Ayaz'ı, Dino'yu serbest bırakacağız. Gel Dino. Sakin. Bakın biraz daha yoruldular. Zaten böyle yormamın sebebi de birbirlerine çok şey yapmasınlar diye. Çünkü yoruldukça daha çok birbirlerine zarar vermezler. Böyle yavaş yavaş alışacaklar. Şimdi biraz daha yukarı çıkayım. Önce Ayaz'ı açalım. Sonra Dino'yu. Oradan devam edelim. Gel. Dino sakin ol. Sakin Dino. Dino sakin ol oğlum, sakin. Dino resmen kükrüyor. Dino sakin, sakin. Tamam, tamam aslanım, tamam. Hayır Dino. Biraz daha yürümemiz lazım. Daha hala tam yorulmamışlar gördüğünüz gibi. O yüzden biraz daha bunları yoracağız. İyice yukarılara daha doğru çıkacağız arkadaşlar. Risk almamak için. Şu an biraz riskli görünüyor. Tabi zincirde oldukları için de öyle ama biraz daha yukarı çıkınca bakalım neler yaşanacak. Hadi hadi. Hadi Ayaz. Aferin. Dayım Ayaz'ı gördüğünüz gibi bayağı uzaklaştırdı. Aramızda yaklaşık 300-400 metre var. Neredeyse görünmüyor. Evet. Şimdi açmasını söyledim. Açtı. Çünkü böyle uzaktan açacağım. Ki birbirine zıtlanmasınlar, şey olmasınlar. Böyle dağda gezer gibi. Evet. Dino da. Açtım Dino'yu da. Gel bakayım Dino. Birbirine zıtlanmasınlar, şey yapmasınlar diye. Böyle yavaş yavaş koklaşırlarsa bir sorun olmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ayaz şöyle yakınlaştırayım biraz. Bayağı uzakta. Evet, dayımla beraber yukarı doğru gidiyor. Arada bir dönüp bakıyor. Ama ben yanında olmazsam sorun olmayacak. Çok yakın olursam sorun yapabilirler. Ama böyle uzaktan birbirini koklayıp ölçeceklerdir. İnşallah bir sorun yaşamayız. Çünkü bunları bir şekilde alıştırmamız lazım birbirine. Bir şekilde alışacaklar. Aferin Dino.
Ama ben yakınlarında olursam, çok yakın olursam birbirinden cesaret alıp sorun çıkarırlar diye korkuyorum. O yüzden böyle uzaktan, böyle normal geziyormuş gibi. Yani hatta şöyle yaklaşıyorlar birbirine. Ben biraz daha uzak durayım. Da şu tarafa doğru. Aferin oğlum. Aferin. Aferin Ayaz. Ben ters tarafa doğru uzaklaşayım ki sorun yaratmasın. Aferin. Aferin. Hayır. Sakin, sakin, sakin. Sakin Dino. Aferin. Bir şekilde böyle birbirine alışacaklar. Birbirini ölçecekler. Ve sorun kalmayacaktır. Aferin. Sakin. Ben uzaklaşayım. Hırlıyorlar çünkü. Şöyle biraz yukarı doğru gelirlerse sorun kalmayacaktır. Gel. Aferin Ayaz, gel. Gel Ayaz. Aferin. Sakin, sakin, sakin. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Çok iyi arkadaşlar. En azından hemen birbirine dalmadılar. Çok iyi oldu bu. Anlaşacaklarını gösteriyor. Aferin oğlum. İşte bu. Gel. Gelin şimdi. Gelin. Ben biraz uzak durmam lazım. Ne olur ne olmaz. Çünkü ikisi de yanıma gelmek ister. Aferin. Sakin, sakin, sakin. Sakin gel. Gel Dino gel. Gel, gel. Çok. Gel Dino gel, gel. Aferin oğluma benim. Aferin. Çok iyi geçti arkadaşlar. Tam istediğim gibi, tam beklediğim gibi. Böylece anlaşacaklar. Sakin Dino. Aferin oğlum. Aferin, aferin. İşte bu. Dino çok cesur. Ama çok da akıllı arkadaşlar. Dediğim gibi. Daha önce sürüde falan da bulunmuş. Diğer köpeklerle anlaşmayı biliyor. Ayaz aferin benim oğluma. Aslan oğlum benim. Aferin, sakin. Hayır. Aferin. Gel. Gel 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 oğlum. Gel. Aferin oğluma benim. Muhteşem bir görüntü oldu arkadaşlar. Çok iyi anlaştılar. Sakin. Çok yaklaşmayın birbirinize. Aferin, aferin. Aferin Dino. Aferin aslanım. Aferin Ayaz'ıma. Sakin oğlum, sakin. Hadi. Şimdi biraz da yukarılara doğru çıkarsak, iyice yorulurlarsa daha birbirine bir şey yapmazlar.
Aferin Ayaz'ıma. Bana doğru çok yaklaşmayın. Çünkü ikisi de yanıma gelince cesaret alır diye korkuyorum arkadaşlar. O yüzden böyle hızlı hızlı uzaklaşmaya çalışıyorum. Gel, aferin. Aferin Dino'ma. Aslan oğlum benim. Aferin Ayaz'ıma. Sakin, sakin. Dino ikide bir dönüp tersliyor ama çok akıllı maşallah. Köpeklere uyum sağlamayı çok iyi biliyor. Başta çok şey yaptılar ama dediğim gibi zincirdeler ikisi de elimizde olunca. Ayaz'ı da biliyorsunuz zincirde olunca daha çok hırçınlaşıyor. Daha çok şey yapıyor köpeklere. Ama gördüğünüzü açtım. Daha sakin davranıyor. Normalde zincirde olsaydı şu an kesin sorun çıkmıştı. Bakın ikisi de şu anda birbirine üstünlük sağlamaya çalışıyor. Onun koku bıraktığı yere Ayaz da koku bırakıyor. Ayaz da boş bir köpek değil. O da çok cesur bir köpek. O yüzden üstünlük göstergesindeler şu anda. Birbirini böyle kabullenirlerse bir sorun çıkmaz. Aferin benim oğlum, aslan oğlum benim, aslan. Bakın. Dino hala hırlıyor. Dino aferin oğlum. Sakin. Sakin. Aferin Dino'ma benim, aslanım benim. Sakin, sakin, sakin. Çok yanıma yaklaşmayın. Ben uzak gittikçe onlar yanıma geliyor. Ondan da korkuyorum. Değil mi Ayaz'ım? Sakin oğlum, aferin. Tam istediğim gibi oldu. Yani böyle böyle bir şekilde alışacaklar tabii ki. Bayağı da yorulduk. Bakın şimdi onun koku bıraktığı yere Ayaz da koku bırakacak. Bakın. Çünkü şu an hala üstünlüğünü kabul etmedi onun. Veya birbirinin üstünlüklerini kabul etmediler. O yüzden bölge belirliyorlar. Aferin benim Dino'ma, aslan oğlum. Biraz yorulduk ama değdi. Dino'nun dişlerine bakar mısınız arkadaşlar? Çok acayip bir diş yapısı var. Aferin benim Ayaz'ım, aslan oğlum benim. Gel. Aferin benim oğlum. Böyle birbirinize çok yaklaşmayın, sorun yok, tamam mı oğlum? Tamam mı aslan Ayaz'ım benim? Akbaş şöyle uzak gel hemen. Ayaz sürekli adım adım takipte. Sorun çıkaracak diye korkuyorum. Dino Ayaz'dan çok yüksek. Çok da sallı bir köpek. Ayaz da ona göre daha kalın. Bakın ikisi de aynı yere yaşıyor.
Böyle yan yana bağlamayı falan alışmalarını çok denedim. Olmuyor arkadaşlar. En güzeli böyle dağ gezilerinde olması. Ama bunun için özellikle dişileri bırakmadım. Çünkü dişiler olsaydı kesin sorun olur. Ama dişi olmadığı için böyle güzel anlaşacaklarını düşünüyorum. Benim oğlum. Ayaz her an takipte, Dino'nun da korkup geri vitesi olmadığı için biraz tehlike olabilir. Çünkü aniden duruyor. O da hemen çok yaklaşıyor. Bakın adım adım peşinde. Aferin, gel. Gel. Gel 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 gel. Şöyle suyun kenarında yürüyelim ki hem de sularını da içsinler. Gel. Gel. Aferin. Gel. Ayaz gel. Ayaz. Gel. Aferin. Hem de su içsinler. Bayağı yoruldular. Gel.
Kurmaya çalışıyor.
Aynen. Normal, ikisi de birbirine üstünlük kurmaya çalışacak ama böyle giderse çok iyi. Ben durmuyorum çünkü durduğum zaman sorun yaparlar diye korkuyorum, o yüzden sürekli yürüyorum. Bunlar da bayağı yoruldu. Aferin, geçin öne doğru öyle gidin hadi. Aferin Dino'ya. Aferin Ayaz'a. İkisinde sahibini bırakmama huyu çok iyi. Böyle dağ gezilerine falan gittiğim zaman yanımdan ayrılmıyorlar. Dino'nun da bu huyu çok iyi. Geç de aradan geç. Seni görüp şey yapmasın. Yani böyle gezilerde bazı köpekleri açıyorsun. Sahibini bırakıp gidiyor. Başını alıp gidiyor, gelmiyor bile. Ama bunların o yönü çok iyi. Bırakıp gitmiyorlar. Aferin Dino'ya. Ayaz. Ne ulan adım adım takip ediyor. Şerefsiz seni. Kuyruk sarmasına bakar mısınız? Yana doğru kıvırıp atıyor. Çok güzel bir görüntüsü var Ayaz'ın.
Yani bunları alıştırabilirsek önümüzdeki günlerde ateşle, ayazla ve zümrüt dişiyle bunların yanına kattığım zaman muhteşem şeyler olur. Çok güzel geziler olur. Yabani mabani her şeyi kovalar bunlar. Hiçbir şeye dayanmaz. Tek sorun böyle birbirlerine alıştırabilmek. İnşallah onu da yapacağız, başaracağız. Ve yavruları da yanına katarız ileride. Yavrular da bunlardan öğreneceği çok şeyler var. Zaten yavruların derman yavruları, bozon yavruları. Biliyorsunuz daha çok küçükler. Yavaş yavaş böyle gezilere başlayacağım onların da. Çünkü böyle eke köpeklerden tecrübe edinmesi gereken, öğrenmesi gereken çok şeyler var. Onu da yavaş yavaş öğrenecekler. Bayağı yorulduk. Dağın tam eteğine kadar çıktık. Güzel bir yürüyüş oldu. Yavaş yavaş döneceğiz aşağı doğru. Hadi oğlum gelin. Yorulduk dayı, dönelim biraz aşağı doğru. Ya da biz burada biraz dinlenelim. Sonra dönelim. Onlar da biraz dinlensin. Evet, dağ gezimiz bitti. Bakın ikisini de bağladık. İşte bunu demek istiyordum arkadaşlar. Bakın bağda olunca hemen hırlamalar, tersleşmeler devam etti. Ama açıkken gördüğünüz ikisi de iyi anlaştı. Hadi. Hadi Ayaz. Hadi oğlum. Aferin Ayaz'a. Aferin. Dino. Daha. Hayır. Ne güzel anlaşıyordunuz. Ne oldu lan? İşte bağda yaklaştığımız zaman bu sorunlar çıkabiliyor. Ama uzaktan gördüğünüz gibi bıraktım. Ayaz'ı dayım bayağı uzağa götürdü. Ondan sonra açtık. Ben de bayağı uzaklaştım ondan sonra. Hadi, hadi Ayaz, hadi. Hadi oğlum. Hayır, hayır, hadi, hadi. Dino, şş, sakin, Dino. Şş, sakin. Şş, şş. Hayır, hayır. Bak. Dur, sakin. Gel, Dino. Hayır. Şşş. Bak. Hadi. Gel, Dino. Şşş. Hayır. Hayır. Şşş, tamam, tamam, Dino. Şşş. Dino, Ayaz. Hadi. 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 Bak. Şşş, Dino, tamam, tamam. Şşş, tamam, sakin. Sakin, sakin, sakin. Şşş, Dino. Dino, sakin ol. Şşş, Dino. Dino. Hayır, hayır. Bakın açıkken ne güzel gezdiler, gördünüz değil mi arkadaşlar? Hiçbir sorun olmadı. Tamam, sakin. Şimdi. Tamam, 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 tamam. Ayaz, ne oldu lan?
Ya. Böyle yaparsanız bir daha açamayız sizi. Tamam. Tamam, aferin. Hayır. Tamam, gel. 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 Gel Dino. Gel, uyuma sen onu oğlum, gel. Gel. Aferin, aferin. Tamam, hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz. Şşş, hayır. Şşş, şşş, hayır Dino. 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 Hayır. Sen akıllıydın bak Dino. Şşş. Tamam, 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 tamam. Tamam, hadi gel, gel, gel biz buradan gidelim, gel. Gel, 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 gel. Şşş, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel abi, gel. Şşş. Hadi, hadi Ayaz. Yine başladın Ayaz. Hadi. Hadi, hadi Ayaz. Hayır. Sen git en iyisi, çek uzaklaş git. Git, ben sonra geleyim. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Bak. Ne güzel gezdi dolaştı, gördün mü? Tamam. İşte bağlanınca böyle. Çok şükür. Akıllılık yaptık, uzaktan bıraktık. Tamam Dino. Aslanım gel buraya, gel. Gel buraya gel. Gel sen ona uyma, gel. Gel o bizden uzaklaşsın. Bağlanınca hemen değişiyor Ayaz'ın bütün tavırları. Resmen psikopata bağlıyor. Gerçi açtığımız zaman da sürekli takipteydi ama. Bakın Dino'nun basarları, fiziği çok düzgün arkadaşlar. Birkaç arkadaş demişti arka ayağında sıkıntım var diye. Ben de iyice baktım ama hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Aferin, tamam. Tamam. Hadi gidelim oğlum, hadi. Hadi oğlum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.